Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft in the Village'le, Life in the Village'le karşınızdayım abi. Life in the Village 2 ile. Şimdi neler yapıyorduk hatırlayalım bir bakalım şöyle. Şuraya kule inşa etmiştik. Gelişmeye devam ediyorduk. Sesler az geliyor olabilir şu an. Haritayı böyle açmasa mıydık? Aynen böyle açacağız. Bu beyaz alan bizim alanımız. Okçu yapmışız buraya. Burada madenciler vesaireler yapılıyor. Burada petrol gibi bir şeyimiz var. Ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen petrol. Şimdi senin istediğin bir şey var mı abi?
What is it?
Bow mu istiyorsun? Tamam. Yapabilecek durumda mıyım bow? Okum var, çubuğum var, ipim var mı bilmiyorum. Bakacağız. Biraz zaman da geçince aradan ne neredeydi, hangi chest'te ne vardı falan gibi şeyler birazcık kaçabiliyor. O yüzden uzun oynayıp parça parça da atabilirim. Şöyle bir bakalım. Makineleşmeye gidiyormuşuz. Coal generator falan filan yapmışız. Burada işime yarar bir şey görmüyorum. Sanırım madenler falan var. Tamam, okey. Buradaki eleman çalışmıyor. Neden bilmiyorum. Diğeri altta çalışıyor sanırım.
What is it?
Gevezeliği geç abicim. Envanterinde bir şeyler var.
I can help you with that.
Tamam. Sen ne istiyorsun ki şu an benden? Beklenen istekler. Meşe ile ilgili bir şeyler istiyorsun. Meşe merdiven, tahta, meşe, ahşap malzemeler falan. Limestone bulmuş, cobblestone bulmuş, tin falan bulmuş. Bu abi çalışıyor.
I could help you with that. I could help you with that.
Sen çalış abi. Sen mükemmel bir adamsın. Sen oradan çalışmaya devam et. Bizim ormancımız nerede? Şu arkada bir yerde ormancı olması lazım sanıyorsam. Bu ne? Ormancı. Tamam. Binayı iptal etme. Yapmaya devam et. Bu ne? Ormancının arkasında koruma kulesi. Tamam, bir tane de kule burada var. Bir kule, iki kule. Diğerlerini de kapatırız. Buradan falan zombi spawn olur gelir mi bilmiyorum. Gelebilir, gelmeyebilir. Çok problem değil. Sen ne istiyorsun abi?
Work, work.
Kürek istiyorsun.
Work, work.
Kürek istiyorsun. Yapalım sana bir kürek. Al abi sana kürek.
I could help you with that.
Al kürek. Tamam. Şimdi gideyim şu evin olduğu yerdeki malzemelere bakayım. Bow istiyordu bizim avcıda. Gerçi avcılık bir işim yok şu an. Yemeği falan hallediyorum bir şekilde. Buna tıklanmıyor nedense. Bu zaten tek parça sanıyorum. Burada bir yerde bir kağıt var. Başka da bir şey yok. Kitaplar falan var da gerek yok onlara. Şu chest'te ne var? Bir şey yok.
O chest'te de bir şey yok. Şunda su var. Bunda taş var. Odun var. Odun var. Tamam, bize ne lazım olacak? Meşe. Meşe odunum bu kadar var aslında. Şurada var mı meşe odun? Burası boş. Burada da yok. O zaman şunları bir toparlayalım. Şu havuç tarlasını bir büyütelim hızlıdan. Tamam, güzel. Bu ne? Flaxlar. Tamam, bunlardan ip üretebileceğiz. Bu buna sabitse bu da böyle olabilir. Tamam, flaxlarımız da okey. Bu flaxlardan ip üretebiliyor olmam lazım. Rope üretebiliyorum. Rope'tan da hem olmadı. Flax'tan ne üretebiliyorum bakalım. Bir flax bir ipe eşit. Tamam, sıkıntı yok. Yani bunu böyle koyduğumda ip mi olacak? Yok, flax seed oldu. Neden öyle oldu peki? İki tanesini yan yana koyunca ip yapıyor diyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar büyüye dursun. Patateslerimizi de büyütelim. Tarlayı şöyle bir fullleyelim. Al abi onu da. Şöyle bir tarlamızı falan büyütürüz daha sonra. Zaten bunları ben yapmayacağım. Tarımcı arkadaşı koyacağız. Ki şöyle. Şunu bir sabitler misin? Teşekkür ederim. My Colony madenci değil, restoran da değil. Tarla yapan biri olması lazım buralarda derlerde. Nerede abi? Çiçekçi değil. Kışta da değil. Üniversitede değil. Çiftçi. Bu. Bu da zaten şuraya bir yere koymuş muyduk hatırlamıyorum. Bakarız. Şimdi meşeyle ilgili şeyler lazımdı bana. Şunu bir ultimine'la kıralım abi. Sonra kapıyı al. Fidanları tekrar dikelim. Güzel.
Şimdi bunlardan da meşe... Adam nereye gitmiş? Tamam, sen ne istiyordun kral? Basamak, merdiven falan bir şeyler istiyordu o da. Çok da hatırlayamadım. Şimdi senin yarını şöyle yapsam.
Work, work.
Diğer yarını böyle yapsam. Sonra bunları basamağa çevirsem. Hatta biraz daha yapsam. Kaç tane istediğini hatırlamıyorum çünkü. Şu an birazını tamamlamış olmalıyız muhtemelen.
What is it?
Geç gevezeliği abi. Beklenen istekler. Kütük, karşıla, karşıla, karşıla. 56 tane de basamak istiyor. 56 adet basamak istiyor. Manyak mısın oğlum sen? Basamak falan yok buralarda. 56 tane basamak nasıl yapacağız ki? Biraz daha meşe. Tamam, yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz.
I'm going to do my.
Burada bunlar oluşa dursun. Ya da gidip kesebilirim de. Şu an bunların isteklerini yönetmek zaten başlı başına bir iş. Burada bir şeyler bir şeyler. Koyunlar var. İp için şunları kırıp bir şey yapabilirim ama yapmayacağım. Bunlar flax mı? Blue poppy gerek yok. Madenlerde zaten bizim madencimiz var artık. Maden işine de biz bakmayacağız muhtemelen diye umut ediyorum. Biraz elma yiyebiliriz. Köylü farmı da yapılabilir ama bu mod paketinde öyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Sanki yok. Yani zaten madeni çıkarıyor adam. İşte vesaire yapıyor. Herkes bir işin ucundan tuttuğuna göre çok da öyle ticaret yapmak, köylü falan filan yapmak gerekir mi bilemedim. Gerekmez herhalde ya. Ticaret için zaten şeyler falan var. Şimdi şu işaret kaldı üstümüzde. Şurada bir işaret var ya. Ne bu? Kötü kehanet. Kötü kehanet nasıl gidiyor bilmiyorum. Onu öğrenebiliriz. Bir bakabilirim ona nasıl gittiğine. Demirler falan geliyor. Tamam, şimdi görev kitabına bir bakalım abi. Şu meşelerde olsun o sırada. Şimdi bizim görev kitabımız diyor ki çiftli yapmamışız hiç. Ya da yaptık. Önceden yaptığım için aktif olmadığı gibi bir şey hatırlıyorum. O maden için geçer. Şu an madende adam kazıyor ama maden aktif değil bak. Bunu yapar, görevi alırız. O problem değil. Bunların dördünü yapınca mı depo açılıyor? Okey. Depoya gidebilirim. Fırına gidebilirim. Çobanın kulübesi falan ne yapıyor abi bunlar? Yani bunun olayı ne? Et ve yün mü getiriyor bana? Güzel lan. Ama gerek var mı? Yok. Arıcıya da yok. Tavuğa da yok bence. Domuza da yok. Restoran olabilir. Ki mantıklı. Bu ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Sığır çobanı yapabiliyorsun, çoban yapabiliyorsun, fırın yapabiliyorsun. Fırın yaptığında buğday yetiştirip çiftlikten muhtemelen ki süt falan istiyor. O ineğe mine de girmen lazım. Bayağı bir iş. Okey. Tamam, bu alt kısmı yani bilmiyorum. Balıkçı yapmak daha mantıklı geldi şu an bana nedense. Evimiz de yok bizim galiba. Çünkü ana town hall belli bir şey, belediye binası belli bir şey sağlıyordu. Yatacak yer. Balıkçının kulübesini yapalım bence ki bunları toparlayalım. İp gelebilir, deri gelebilir diyor, mürekkep gelebilir diyor. Farklı farklı malzemeler tutabilir diyor balıkçı diyor. Bence makul. Balıkçı nasıl yapabiliyoruz? Bir dakika, yanlış yere bastım. Şunu bir kapat. Balıkçı nerede? Burada. Ha, balıkçı olabilir ya. Balıkçı yapabiliriz. Şuraya bir yere bir balıkçı atılabilir. Gayet de tatlı olur bence. Tamam, balıkçı işi olur. Balıkçıyı yaparız. Bow lazım bizim şeye. Okçuya. Tavan üzerinde çalışmaya başladım. Güzel abi. Aferin sana. Şimdi bunlar burada çalışıyor zaten. Biz o sırada sürekli bir şeyler inşa ettirip yapıp vesaire yapabiliriz. İki tane inşaatçım var ama malzeme yetiştiremiyorum yani. O yüzden oduncu falan bitmesi lazım. Öncelik nasıl veriyorduk? Ona bir bakmam lazım bence. Odun ve taş sağlarsam, maden ve odun, oralardan odunu toparlayıp toparlayıp istediği şeyleri verebilirim adamlara. Öncelik 1 diyor. 10 daha mı iyi? 1 mi daha iyi? Bilemedim. Yapıyor şu an diye tahmin ediyorum. İşçileri yönet. Ya tamam, yapsınlar ya. Bak bir şeyler yapıyorlar. Sıkıntı yok. Sen ne istiyorsun yine?
What is it? Good day to you.
2 kütük 18 tane merdiven istiyorsun. Yapalım. 2 kütük 18 merdiven. 2 kütük 18 merdiven yapacağız. Yetmeyecek değil mi bu? Yok. Tamam, oldukça yaparız abi. Yapabileceğim bir şey yok şu an için. Sen mi istiyordun onu peki?
I'm going to do my best to work for you.
Sen kırık taş istiyorsun. Tamam, al. Ha, gitti bir yerlere. Onları koymaya gitti herhalde. Geri geldiğinde onu da yapmış oluruz meşeden.
Oo, burayı mı yapıyoruz biz şu an? Yani taverne çok ihtiyaç var mıydı bilmiyorum ama yapsın be abi. Ormancıya öncelik vermek istiyordum ama yapacak bir şey yok şu an için. Boş boş geziyorum şu an çünkü adamların yapmasını bekliyorum. Çiftçi yapacağım kesin zaten. Ama yani yapsam da bir şey olmayacak şu an. O yüzden çok da mantıklı değil bence. Bu ne? Dekorasyon. Gerek yok. Arılara da girilebilir de bilmiyorum. Başka mekanizma girmiştik değil mi biz? Evet, neden buraya girdiğimizi hatırladım şimdi. Şimdi biz bir tane demirden bir fırında pişirdiğimizde bir tane demir orundan demir madeni mi? Or, maden. Ya işte demir cevher. Cevherinden bir tane demir üretebiliyoruz. Fakat bunu kullandığımızda smelting değil diğeri. Crusher'ı kullandığımızda şöyle bulabilirsem hemen. Raw iron veya demir cevherini erittiğimde bana 2 tane iron veriyor. Yani 1'e 2'ye katlamış oluyoruz direktman. O yüzden bu crusher'ı yapmamız gerekiyor. Crusher'ı yapmak için de ben frame'i falan hazırlamıştım diye hatırlıyorum ki hazırlamıştım. Orada coal generator'ımız da var. Şimdi bakacağız, onları halledeceğiz. Yani gidip de artık şey yapmayacağız. Normal bu fırında bir şey pişirmeyeceğiz. Çünkü malzeme kaybı. O yüzden gerek yok. Şimdi gidelim bir bakalım şuraya. Bir yandan bunlar çalışırken biz de bir yandan mekanik kısma girelim. Şimdi frame'imiz var. Başka ne istiyorsun? Şunu favorilere ekleyelim. Bronz ingot istiyorsun. 3 adet. Bronzum olmayabilir. Çünkü nasıl olsun? Bronz nasıl yapılıyordu? Alloy smelting ile yapılıyor. Copper ve tin'i koyduğumda bronz elde edebiliyorum. Başka elde etme yöntemi bronz dust üretebilirsin diyor da o şeyle üretiliyor. Onu üretemeyiz. O zaman alloy smelting yapmamız lazım bizim smelter. Tamam, o da zaten görevlerimizde var. Şurada. Şuna da ekleyelim. Şimdi copper, tin ve tuğla lazım. Tuğlayı neyle yapıyoruz? Kille. Kilim var mı? Lan. Lan. Elimdeki şey gitti. Frame gitti. Nereye gitti? Ha, koymuşuz buraya.
Ben ne diyorum? Ne oluyor ya? Şimdi gece oldu. Ne lazım dedik bize? Kil. Bir tane kil var burada gördüğüm. Bir kil orada var. Sende var mı bir şeyler?
What is it?
Buraya bakmayacağız galiba. Şuraya mı bakmam lazım? Yok. Tamam. Sende var mı? Tinin var senin. Tamam. Kil yine yok. Şurada var mıydı hatırlamıyorum. Zaten deniz kenarındayız. Büyük ihtimal toplarız da. Buralarda yoktu hatırladığım kadarıyla. Flaxlar falan burada, patates, havuç vesaire üretilecek. Bu bize tohum ve ham madde sağlayacak. Burada da yok. Tamam. Şimdi bir adet bobum varmış benim elimde. O çocuğa bob verebilirmişim ben ve hala vermiyorum. Okey, yapacak bir şey yok. Crafting şeyim yok burada benim. Crafting table'ım. Neden bilmiyorum. Çok da mühim değil. Gider şurada yaparız hemen 2 dakika. Hop şöyle atladık. Yürü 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 yürü. Sesler mesler sıkıntı değil değil mi şu an? Değil. Oyunun sesleri bir tık az gibi. Onu bir arttırabiliriz. Arada kısılıyor, açılıyor, bir şeyler oluyor. Anlamadım gitti yani. Şöyle 30 falan yapalım bakalım. Çok bayarsa yine kısarız. Ne yapacaktım ben? Kürek. Kırık taşım yok. Şuradan alalım hemen. Bir tane olsa yeterli olacak. Sonra buradan şöyle bir kürek yapalım kendimize. Güzel. Sonra bob'u verelim. Killeri toplayalım. Tuğla yapalım. Smelter işine girelim. Sen bow istiyordun değil mi abi?
What is it?
Karşıla abi, buyur.
Good day to you.
Tamam, senin bow'un var artık. Ok falan isteyebilir, bir şey isteyebilir de ayarlarız. Buluruz. Gidelim şöyle bir kil bulalım. Birazcık. Bayağı da derin burası. Şunlar kil mi? Değil. Bakacağız, bulacağız. Denizin altı da çok canlı ya. Güzel. Bu ne? Flint falan. Aa, kil yok mu gerçekten ya? Çakıllar makıllar var.
Kili üretmenin bir yolu da olabilir muhtemelen de. Öyle yapmayız diye tahmin ediyorum. Dur bakalım. Tin değil abi. Tuğla için kil. Yok abi, başka yolu yok. Ya vardır muhtemelen de diğer yapım şeylerine bakmadım ben. Belki diğeri daha kolaydır lan, dur bakayım. Tuğla yapmak için. Sanırım en kolayı bu olacak. Kil bulmak. Buluruz diye tahmin ediyorum ya. Çok zor olmasa gerek kil bulmak. Şuralarda görmüyorum. Gerçekten görmüyorum yani. Nerede abi bu killer? Şurada bir tane gördüm diye tahmin ediyorum. Ulti mine'ına alalım burayı. Sanki bir tık az geldi de. Ölmeyelim. Aynen, düşen yerler şunlar galiba. Su yosunu vesaire. Galiba yok. 24 tane de olabilir yani bu arada. Niye kastıysan. Zaten 2 tane tuğla lazım bana, yeterli olacak. Bir kill'den bir tuğla, 4 tuğla, 4, 8 tane lazım. 8 tane kill yetiyor zaten. O yüzden problem yok. Yeterli olacak yani. Sonuç olarak bulduk. Gidelim hemen killeri ayarlayalım. Sonra crusher'ımızı falan filan yapıp oradan malzemeleri katlayabiliriz. Siz ne yaptınız acı? Zzzz, uyuyorsun lan orada. Orada niye uyuyorsun? Manyak mısın kardeşim? Git başka yerde uyu ya. Bak ya. Niye böyle şeyler yapıyor bu ya? Ben anlamıyorum. Tamam. Yani buraya tıkladığımda arkasını algılıyor. Tamam, kilimiz bu abi. Şimdi bu killeri pişir. Camları al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 taneyi şöyle pişir işte yani. Şu camları at. Metal frame lazım olacak zaten. Flex'i buraya atma. O dursun.
Sonra ne lazım olacak bana? Şunu da almak istiyorum yanıma. Coal generator. Tamam. Oradan copper lazım olacak. Biraz tin lazım olacak. Ve tinim yok galiba burada. Evet, yok. Tini şu arkadaştan alırız. Yeterli olur mu bilmiyorum. Bir kısım vardı orada ama. Yeteri kadar var mı onu bilmiyorum. Ona bakacağım. Tamam, uyuyup uyandık. Ultimine'la şunu bir kıralım hızlıca. Hop.